Allah aşkına bu videomu Erdoğan'a ulaştırın. Ey Erdoğan, sen Kur'an'a aykırı davranıyorsun. Bile bile Kur'an'a muhalif işler yapıyorsun. Suçun şahsiliği Kur'an'da yazıyor. Hiç kimse bir başkasının günahını yüklemez, yüklenmez. Fatır Suresi 18. ayet. Hayrettin Karaman'dan, Cübbeli'den aldığın fetvalar seni kurtarmayacak. Yol yakınken bu zulmü kes, tövbe et. Allah tevvaptır, tövbeleri kabul eder. Yeter artık insanları, şu Gülencileri zulümden geçiriyorsun. Yeter artık ya, yemin ediyorum ya. Ya her gün nedir bu, her gün bir insan hakları, yemin ediyorum ya. Ya yeryüzünde bak, Firavun'un büyücüleri meşhurdur. Hani onlar sihirlerini atıyorlar, sonra Hazreti Musa asasını atıyor. Bütün onların sihirlerini yutuyor, iptal ediyor. Secdeye kapanıyorlar. Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik diye. Firavun ne diyor? Sizin ayaklarınızı, ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Büyücüler ne diyor? Sen ancak yeryüzünde hükmünü sürdürebilirsin. Ben de sana diyorum, sen ancak yeryüzünde hükmünü sürdürebilirsin. Ya bu ne şımarıklık ya, gücü ele geçirdin diye yani hiç ölmeyecek misin? Onu mu sanıyorsun? Bu hayat bitmeyecek mi? Sen bak, tekrar ediyorum, Hayrettin Karaman'dan, Cübbeli'den aldığın fetvalar seni kurtarmayacak. Yeter artık şu cemaatçileri, sadece cemaatçileri soykırımdan geçiriyorsun. Yeter artık ya. Allah aşkına yeter. Bak yol yakınken, hala güneş doğudan batmamışken, batıdan doğmamışken, tövbe kapısı açıkken gel bu zulme son ver. Ayet var. Zalimlerin yaptıklarını görmediğini zannetme. Allah onların gözlerinin yerinden fırlayacağı bir güne bırakıyor. Ya sen şimdi diyeceksin sen kimsin şu bu. Ben hiç kimseyim ya. Mustafa'yım işte. Allah aşkına bak bu zulme son ver. Yemin ederim harap olacaksın yoksa. Yoksa tarihin çöplüğü böyle firavunlarla, tiranlarla, firavunlarla, zalimlerle dolu. Yakın tarih, uzak tarih. Sana bir kardeş tavsiyesi, yol yakınken zulme son ver ve tövbe et. Allah tövbeleri kabul edendir. İnsanları zulmetmeyi bırak. Bak her gün birileri ölüyor cemaatçilerden. Ben sadece cemaatçileri demiyorum. Kimseye zulmetme. Sağdan soldan sana muhalif olan herkese zulmediyorsun. Alparslan Kuytul'a gözaltına aldırıyorsun. Cübbeli'ye de fetva verdiriyorsun. Yok böyle bir şey ya.
İslam'ı çarptırma, kendine göre kendi işine gelir şekilde fetva verdirme. Fetva sen mi verdiriyorsun? Onlar kendi sana yalakalık mı yapıyorlar bilmiyorum. Ama İslam'ı çarpıtıyorlar, çarpılmışlar. Tekrar ediyorum bak, dost acı söyler. Dostun olarak bil beni. Yol yakınken, vallahi yol yakın mı uzak mı bilmiyorum ama yüzlerce insan hayatını kaybetti içeride. Bu zulme artık son ver. Yoksa tepe taklak olacaksın. Her şey Allah'ın elindedir. Deyip kapatıyorum. İnşallah bunu sana ulaştırırlar.